Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün piyasalarda haftanın kapanış gününde önemli takip edilecek veri Amerika'dan gelecek olan borç tavanı ile alakalı anlaşmanın olup olmayacağı. Anlaşma olursa piyasalar birazdan nefes alacağı bir fırsat bulabilir bu süreç içerisinde. Zira önümüzdeki hafta yine hızlı haber akışları içerisine gireceğiz. Hafta sonunda tarım dışı istihdam verileri gelecek, işsizlik verilerini göreceğiz bu esnada ve sonrasında da Amerika'dan enflasyon verileri gelecek ve bu verilerin aslında pozitif olan bir akış getireceğini bu süreç içerisinde düşünmüyorum. Çünkü enflasyonda bir tık yine bir tırmanma göreceğiz. Tarım dışı istihdam verilerinde Amerika verilerde soğuma bekliyor. Bu soğumayı muhtemelen yine görmeyeceğiz. Bunu görmememiz piyasalarda enflasyonist baskıyı da artıracak. Şimdi piyasalarda tersine gitmeye çalışan ürünler de var. Birazdan bunlardan da bahsedeceğim. Ama bu süreç içerisinde temel haber akışları nedeniyle piyasalardaki problemli ortam devam ediyor. Amerikan borsalarında mesela zirve dediğim alana tırmandıktan sonra o alandan aşağıya süzüldü. Tekrar yukarıya, tekrar aşağıya dediğimiz o zigzag hareketlerini yaptı. Ama net bir şekilde görünen şu ki bariz bir yükselen trendi Amerikan borsa tarafı bozdu. Bir düşen trend eğilimi içerisine girdi. Bu esnada dolar endeksi tırmanmaya, petrolde tırmanmaya başladı ki temel haber akışlarıyla birebir iniltili hareket ettiğini gördük bu ürünlerin. Bunların dışında mesela kripto para piyasası adına şöyle haberler de var. Yani en azından benim gördüğüm son bir haftalık periyot içerisinde Bitcoin'in spot hacimlerinin son 6 yılın en düşük seviyelerine geldiğini ve Bitcoin'in internette, Google'da aramalarda son 3 yılın dibinde olduğunu gördüm. Esasen bu haberler bize potansiyel olarak kripto para piyasasında dip denilen bölgeye yakın olduğumuzu ifade eden açıklamalar, ifade eden veriler olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi birazdan hepsinden ayrı ayrı bahsedeceğim. Globalde elbette o tedirgin ortam devam ediyor. Temel haber akışlarında bizi mutlu edecek, bize piyasaları yukarıya doğru hareket edebileceğinin sinyalini vereceği işaretler bu alan içerisinde maalesef ki yok ve önümüzdeki hafta muhtemelen daha da tedirgin bir hafta geçireceğiz. Ama pozitif işaretleri, pozitif verileri de takip etmemiz lazım bu süreçte. Grafikler üzerinde ayrıntılı olarak bunu konuşacağız. Piyasada volatilitenin de çok fazla arttığı bir süreç içerisine giriyoruz muhtemelen. Yukarıya aşağıya atılan o zigzag hareketleri bolca görmeye başlayacağız. İç piyasamız adına dolar TL'de tırmanmanın devam ettiğini görüyoruz. Aynı esnada altın tarafında potansiyel dip seviyeye doğru bir hareketlenme geldi. Ons altın tarafından bahsediyorum. Grafiklerdeki temel görünümlerde bu ürünlerin hepsinden ayrı ayrı bahsedeceğiz. Bugün haftalık kapanışla birlikte aynı zamanda aslında piyasalarda aylık kapanışı da yapacağız. O yüzden grafik anlamında çok önemli bir gün olacak bugün haftalık kapanışlar. Tüm piyasalar adına elbette.
Hızlıca verileri ve grafikleri incelemeye başlayalım. Şimdi öncelikle Amerikan borsa tarafından piyasaları incelemeye başlayalım. Globali anlamak için takip ettiğimiz pozisyonlarda aldığımız bir alan. Nasdaq'ta bakınız potansiyel zirve alanlardan sonra aşağıya gevşeyen trendini izlettirdi. 14.400 bu alandaki kritik bölge olduğunu konuşmuştuk. Bu bölgeye, bu alana kadar indi. Buradan bir tepki aldı. Potansiyel düzeltmesini netleştireceği bölge 14.400 Nasdaq için bu alanda. Şimdi trade stratejisi olarak şunu söyleyebilirim. Potansiyel zirvede pozisyon alan biri olarak 14.400 seviyesine gevşeme yaptığında burada pozisyonda ufak karlar alarak pozisyon üzerindeki riski azaltmayı amaçlarım. Çünkü benim için bu alan kritik bir eşik. 14.400'ün altında kaldığında yeniden short pozisyon alırım ya da üst alanlara doğru hareket ettiğinde pozisyonuma ekleme ilave bu alanda yaparım. 15.020'li seviyeler bu alanda Nasdaq'ta direnç seviye olduğunu söyleyeyim. Ve bu potansiyel kötü gidiş Amerikan borsa tarafında devam ediyor. Zigzaklı hareketler muhakkak ki yaşanmaya devam eder ama düşen trend görünümünde Amerikan borsa tarafında bir değişim yok. İç piyasa yatırımcılarının gram altın nedeniyle önemli takip ettiği ürün ons altında düşen trendin son bacağının testini gerçekleştirdi. Ben ons altındaki bu test gerçekleştirme işleminin şu bölgede yaşanmasını beklerdim. Aşağıya iğne atabilir. Şu kırmızı desteği test edebilir. Sonrasında yatay gidiş ve yukarıya doğru hareket ediş şeklinde sırasıyla beklediğim görüntü olurdu. Şurada yaptığı hareket benim beklediğimden daha fazla bir gevşeme oldu bu alanda. Ama sonuç olarak baktığımızda bu düşen kama içerisindeki dip alanı ons altının bu bölge içerisinde test ettiğini düşünüyorum. Potansiyel dibini bu alanda ons altın bana göre test etti. Buradan yukarıya gidişinin gelmesini beklerim artık. Ve bu potansiyel test sonrasında gram altın görünümüne baktığımızda dolardaki yükselişten dolayı gram altında çok fazla bu hareket hissedilmedi. 1630'lu 40'lı seviyelerde seyreden bir gram altın var. Gram altının bu seviyede yatırım anlamında ucuz olduğu bir periyotta fikrimi bu alanda tekrar etmek isterim. Önümüzdeki süreç içerisinde ons altının potansiyel dibi bulması nedeniyle ve dolar TL'de de yukarıya doğru gidişinin söz konusu olduğunu düşündüğüm için gram altının bu bölgede risk sevmeyen yatırımcısı için, özellikle altını çizerek söylüyorum, risk sevmeyen yatırımcısı için potansiyel olarak ucuz olduğu bir bölgede, bu bölgelerden daha aşağıya sarkan bir gram altın önümüzdeki süreçte görmeyeceğimizi düşünüyorum. Aynı şeyi gümüşün TL tarafı için de söyleyebilirim. Daha önce 19.50-19.40 seviyesini bu alanda konuştuk. Defalarca burayı test etti. Bu alanı kabaca her halükarda gümüşün TL tarafının da korumasını bekliyorum. Altına göre nispeten riski biraz daha yüksek bir ürün olsa da gümüş de potansiyel olarak buradan yukarıya gidişi yeniden vaat ediyor.
Bu ürünlerin ons bacaklarının dışında dolar TL'de beklediğim hareketten dolayı bu sözümü de burada ifade ediyorum. Çünkü bakınız dolar TL'de yapılan faiz artışlarına rağmen 27.40'lı seviyelere ulaşılmış durumda. Daha önceki zirvelerin üstünde günlük bir kapanışta geldi. Bugün muhtemelen haftalık kapanışta burada gelecek. Bu bize muhtemelen ve belki diyelim Ekim ayı içerisinde 30 TL'ye varan bir fiyat yapısı bize dolar TL'de izlettirebilir diye düşünüyorum. Ve teknik açıdan benim fikrim en azından şu anda bu yönde. Globaldeki problem sarmalı bütün dünyayı etkileyecek ve bu problemlerin içerisinde dolar TL'nin bu seviyelerde daha fazla kalamayacağını düşünüyorum. Yukarıya doğru giden hareketi devam ettireceği fikrindeyim. Şimdi mesela derseniz ki globaldeki o problem durumlarının ortadan kalkması için ne olması lazım? Mesela petrolün gevşeme trendi içerisine girmesi lazım. 88,5 seviyesinin altında kalırsa petrol bir gevşeme dönemini bize gösterir ve bunun ilk işaretini verir. Petrol buradan aşağıya 88,5 dolar seviyesinin altında kalmaya başlar ise piyasalarda rahatlamaya başlar. Bu da tüm piyasalarda bir rehavet getirir. Ama bunun için önümüzde biraz daha vakit var. Tekrar tekrar söylüyorum. Önümüzdeki hafta gelecek olan Amerikan verileri tüm piyasaların akıbeti için çok önemli olacak. Bunun dışında kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin son yaptığı harekette burada ufak bir trend kırılımı yapmaya çalıştığı bir bölgedeyiz. Bu hareketi daha önce son süreç içerisinde birkaç defa yaptı. Burada iki kere bir yükseliş hareketi gördük. Burada birkaç kez aynı alanı zorladığını gördük. Ama daha sonrasında aşağıya inen bir hareket eğilimi gördük Bitcoin'de. Bugünkü şu anda olan harekette ise bir trend kırılımı hedefliyor burada. Biraz daha yakın ölçekte baktığımızda 26.950 seviyesinin üzerinde 4 saatlik kapanışlar var burada ve bir trendi ufaktan kırmış. Bu bölgede temel haber akışı anlamında globalde hiçbir pozitif veri olmadığı bir ortamda trend yukarı gider mi? Bu elbette tartışılır bir durum ama stratejiye odaklanarak bir kanıya varılabilir. Yani bir değerlendirme yapılabilir. 26.950 seviyesini koruması Bitcoin için bu alanda önemli. Yani piyasalar aşağıya giderken bile bir ürün pozitif ayrışıp tersine gidebilir. Bunun için de Bitcoin'in burada 26.950 seviyesini koruması lazım. 26.950 seviyesini koruyamıyorsa, tekrar bu alt alana doğru kendini sarkıtıyorsa Bitcoin'de pozisyonlara short yönlü bakmak makul bir seçenek diyebiliriz. Yani tam olarak bu seviyenin üzerinde olduğumuz için burada aksiyon almak için değerlendirmek daha kolay. Bu arada vadeli piyasaya baktığımızda Bitcoin Binance tarafında 2700 dolar seviyesine iğne atmış. Burada potansiyel olarak kar etme imkanı bulan ya da potansiyel olarak zarar etme imkanı bulanlar da olmuş olabilir. Bu veri nasıl oluştu bilmiyorum. Bu alanda ben daha çok OKX tarafını takip ediyorum. OKX tarafında da Türkiye kullanıcılarına özel bir kampanya var. Ayın 11'inde kampanya sona erecek. Kayıt olan, kimlik doğrulama yapan ve işlem yapan kullanıcılar 200.000 TL ödül havuzundan faydalanma imkanı bulacak. Bununla alakalı video altına OKX linki bırakıyorum. Bir göz atabilirsiniz derim. Bu alanda bir de şunu söyleyeyim. Bitcoin'de son birkaç gündür fiyat anlamında yükseliş görürken short pozisyonlarda da bir artış görüyoruz. Yani short pozisyonlar bu alanda tükenmedi. Aksine short pozisyonlar Bitcoin tarafında artıyor. 27.000 seviyelerinin korunması ile short pozisyonların likide edileceği alanlarda yeni bir short pozisyon aramak daha makul bir seçenek bu alanda. Bu potansiyel bölgede 27.700 seviyesi bile belki pas geçilerek 28.800 seviyesi bile olabilir, eğer short pozisyon arama niyetinde iseniz bu alan içerisinde. Ama dediğim gibi spot hacimlerde son 6 yılın dibine gelmiş bir Bitcoin var. Bitcoin aranmalarında Google'da son 3 yılın en dibine gelmiş bir Bitcoin var. Önümüzdeki süreç içerisinde globalde negatif trend içerisinde piyasalar hareket ederken dahi Bitcoin'de mesela 15.000 dolar benim için dip seviyeydi ve bu dip seviyeyi tekrar görmeyeceğimizi söylemiştim. Önümüzdeki süreçte de yaşanacak o türbülans ortamının devamında Bitcoin'de 23.000 dolar seviyesinin altında bir hareket beklemeyeceğim. Bu bölge içerisindeki potansiyel dip alanı 23.000 dolar civarları olduğunu Bitcoin tarafında düşünüyorum. Ama pozitif anlamda da daha önce 27.500'lere testler geldiğinde her seferinde short pozisyon aldım ama bu bölgede bir short pozisyon şu anda almıyorum. Ancak 26.950'nin altında kalırsa bir short pozisyon denemesi yeniden yaparım. Trend pozitif gitme eğilimi içerisindeyken de short pozisyon almak için çok da inatçı olmam. Bugün ve yarınki fiyat akışlarında Bitcoin eğer şu anda bulunduğu 27.000 seviyelerini koruyorsa en azından bir süre trendin tersine gidebilecek bir hareket yapısını bu alanda izleyebilir. Bitcoin bu hareketi izlerken altcoin'ler ne yapıyor diye bakmak lazım özellikle. Şimdi mesela Ethereum'a baktığımızda Ethereum Bitcoin'den daha fazla pozitif ayrıştı. Bir kırılım gerçekleştirdi ve burada tutunma gayreti onun da devam ediyor. Bitcoin'den daha fazla yükseldi bu alanda. Çünkü Ethereum için vadeli ETF'lerin onaylandığı vesaire gibi haberler geldi. Buradaki kırılım Ethereum'u aynı şekilde yukarıya giden bir fiyat yapısını yaşamasını sağlayabilir. Ethereum bu hareketi yapmışken bir potansiyel fırsat var mı diye diğer ürünlere de mesela bakmak lazım. Mesela XRP'nin güncel durumuna baktığımızda potansiyel bir direnç alanında, yani XRP'de henüz bir hareket başlamamış. Bitcoin'in ve Ethereum'un yaptığı hareketleri onun da devam ettirmesi buradaki kırılımla birlikte XRP'nin Ethereum ve Bitcoin'den daha fazla pozitif ayrışma durumu söz konusu. Yani kısa vadeli trend bakışıyla söylüyorum. Bitcoin %5, %7 artarken Ethereum %12 artma potansiyeli içerisindeyken XRP'deki bu hareket %20'den daha fazla olabilir düşüncesindeyim. Buradaki gerçekleşecek kırılım ile XRP'deki hareketin hızlı şekilde üst alanlara doğru mümkün olabilir. Yani 0.59 hatta 0.68 seviyeleri potansiyel bir hedef haline gelir. XRP'deki hareketler genelde yatay gider ve yukarıya giden hareketi çok kısa sürede yapar. Daha önce bu hareketi mesela burada gördük. Çok hızlı bir yükseliş yapmıştı. Benzer bir durumu XRP bu alanda bir kırılım getirirse tekrar yaşatabilir. XRP'nin hareket ettiği alanda Bitcoin paritesindeki durumuna da baktığımızda son bir haftalık periyotta aşağıya gevşemiş. Destek alanında kendine burada bir kuvvet bulmuş. Yani bir haftalık periyotta Bitcoin ve Ethereum XRP'den daha fazla pozitif ayrışmış. O yüzden bu bölge içerisinde önemli takip edilmesi gereken ürün bana göre XRP olduğunu söyleyeyim. Piyasalarda da bir pozitif durum söz konusu olabilmesi için bakın mesela dolar endeksi bir yükselen trend içerisinde uzun süredir. Bu yükselen trendde bir kırılım gerçekleştirebileceği bir bölgeye doğru geliyor. Eğer burada bir kırılım gelirse, buradan aşağıya doğru bir sarkma gelirse kripto para piyasasının pozitif ayrışma durumu bu trend içerisinde söz konusu olabilir. O yüzden bu rakamları, bu verileri iyi takip etmek lazım. İçinde bulunduğumuz noktayı iyi anlamak lazım. Şimdi diyeceksiniz ki temel haber akışlarında önümüzde hiçbir olumlu haber yok. Hatta her türlü olumsuz haberler var. Bugün Amerika'dan gelecek olan borç tavanı ile alakalı haberler ne olacak, nasıl olacak bilmiyoruz. Önümüzdeki hafta gelecek olan işsizlik ve tarım dışı istihdam verilerinde çok pozitif veriler gelmesi beklenmiyor. Amerikan borsaları gevşiyor. Gevşeyen bir trend içerisinde, yatırımcılar tedirginlik içerisinde ve böyle bir haber akışı içerisinde kripto para piyasasından pozitif bir hareket beklemek ne kadar doğru diye sorabilirsiniz ki çok da doğru değil. Ama eğer Bitcoin bu 27 binli seviyeleri korumaya devam ederse kısa süreliğine de olsa yukarıya giden bir trend piyasalara izletebilir. Kripto para piyasası özelinde söylüyorum. Her videoda olduğu gibi bu videoda da 4 kişiye Ledger dijital donanım cüzdanı hediye edeceğiz. Beğeni ve yorumlarınızı bu noktada bekliyorum dostlar. Ledger satın almak isteyenler için de video altına link bırakıyorum. Bu konudaki detayları video altında ve sabit yorumda bulacaksınız. Ve bu söz konusu alanda da takip edilebilecek altcoin az önce bahsettiğim gibi XRP olur bu bölgede. Potansiyel bir yükseliş vaat eder. Bu alanı sıkı takip etmek lazım. Globalde değişen hiçbir şey yok. Globalde negatif haber akışları devam ediyor. O yüzden long yönlü pozisyonlar alabilmek için, değerlendirmek için normalde 5 kaldıraçlı atıyorum işlem yapıyorsanız bir kaldıraçlı, iki kaldıraçlı işlem yapmanız lazım. Çünkü sadece küçücük bir haberle bile piyasaları çat diye aşağıya indirirler. Kimse de ne olduğunu anlamaz. Aşağı yönlü pozisyonlar almak için ise Bitcoin'de son süreç içerisinde bu 27.000 seviyelerine iki defa geldiğinde, 3 defa geldiğinde her seferinde ben buradan short pozisyon alırım, değerlendiririm dedim ama bugün geldiğimiz noktada küçük bir kırılım yaptığı için bu alanda tekrar short pozisyon alırım noktasında bir yorum yapmam. Aksine Bitcoin eğer burada tutunursa Altcoin'leri değerlendirmek lazım. Bir süredir bundan bahsediyorum. Bitcoin'in pozitif alana gelişi bize altcoin'leri değerlendirmek için fırsat verecek diye. Bunun ilk örneğini de az önce bahsettiğim gibi XRP olarak karşımıza çıkabilir. Piyasaları bu şekilde izlemeye devam edeceğiz. Haftalık kapanışta görünümler şimdilik bu şekilde. İlave edebilecek başka da bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.